Sevgili seyirciler, Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un liderliğinde Orta Asya'nın parlayan yıldızı haline gelen Türkmenistan, bağımsızlığının yirmi ikinci yılını başkent Aşkabat'ta çeşitli etkinliklerle kutladı. İşte Atavatan Türkmenistan'dan çok renkli görüntüler.
Sovyetler Birliği'nden ayrılarak yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz doksan bir'de bağımsızlığını ilan eden ve uluslararası alanda gerçekleştirdiği işbirlikleriyle dünyanın da ilgi odağı olan Türkmenistan, sanayiden turizme, inşaattan modern şehircilik projelerine kadar baş döndürücü bir hızla büyümesini sürdürüyor. Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un liderliğinde gerçekleştirilen yatırımlarla Orta Asya'nın parlayan yıldızı haline gelen Atavatan Türkmenistan'ın yirmi ikinci Bağımsızlık Yıl Dönümü bu coşku dolu görüntülere sahne oldu. Kutlamaların bu yılki ilk adresi başkent Aşkabat'taki Maslahat Köşkü oldu.
Sayın seyirciler, Atavatan Türkmenistan bağımsızlığının yirmi ikinci yıl dönümünü kutluyor. İşte Aşkabat Stadyumunda gençlerin gösterilerini izliyoruz. Gurbanguly Berdimuhamedov'un önderliğinde Türkmenistan Orta Asya'nın parlayan yıldızı haline geldi. Her yıl geldiğimiz zaman Türkmenistan'da daha gelişmiş, daha müreffeh bir ülke görüyoruz. Evet sevgili seyirciler, kardeş Türkmenistan'ın bağımsızlığını canı gönülden kutluyoruz.
Tören daha sonra yirmi bin seyirci kapasiteli Aşkabat Stadyumunda devam etti. Olimpiyat Stadyumundaki törene yabancı ülkelerin Aşkabat'taki büyükelçilerinin yanı sıra çok sayıda Türk iş adamı da katıldı.
Sevgili seyirciler, Orta Asya'nın ortasında Aşkabat'ta Türkmenistan'ın bağımsızlık yıl dönümü törenlerinde Avrupalı bir Türk bilim adamıyla karşılaştık. Evet, uydu konusunda dünyanın sayılı uzmanlarından biri olan Sayın İlhami Aygün'le birlikteyiz. İlhami Bey, sizi burada görmek çok güzel, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Geliş sebebinizi öğrenebilir miyim efendim?
Tabii, e, Türkmenistan'ın yeni yapılan uydusunu yapıyoruz. E, onun dizaynını yaptık ve Monaco'daki bizim şirketimizle beraber uydunun pozisyonu bizim ve onlarla ortak yaparak ve Fransız Thales firması bizim ilk TürkSat'ları da yapan, onlarla beraber ortak uydularını yapıyoruz.
Bu konudaki ortağınızı tanıyalım efendim.
E, Thales Alenia Space'in başkan yardımcısı Michel Ricard. Uydularımız e, bu Türkmenistan uydusu ve aslında Monacosat ve Türkmenistan uydusu. O uydu Cannes'da yapılıyor. Onun başkan yardımcısı.
Oh, Thales, we arrived in, um, in Turkmenistan twenty-one years ago.
yirmi, yirmi bir yıl önce Türkmenistan'a geldik Thales olarak.
Myself on uh, June nineteen ninety-two, and we've seen all the changes. You know, I remember this place, it was nothing.
doksan iki yılında ben de kendim de Thales olarak geldim buraya. En azından bu, bu bugünkü bu yerlerde hiçbir şey yoktu. Bunları görünce bu gelişmeleri sahiden Türkmenistan'ın Cumhurbaşkanı'na teşekkür etmemiz lazım.
Kutlamalar yirmi yedi Ekim sabahı Aşkabat Merkez Meydanı'nda yapılan resmi geçit törenleriyle devam etti. Türkmen Milli Marşı'nın okunmasının ardından bayrak göndere çekildi ve törene katılan davetliler askeri birliklerin geçişini alkışlarla izledi.
Dabaraly harby ýörişi ýörite maksatly paraşüt desant batalýonynyň baýdakynyň harby ýörişini göreniňde bu esgerler ýokary.
Töreni resmi geçit tribününde seyreden Devlet Başkanı Berdimuhamedov ise askerleri ayakta selamladı. Askeri geçitle birlikte hava kuvvetlerine ait uçakların gösterisi de büyük ilgi gördü. Törende Türkmen Ahalteki atlarıyla geçit yapan atlı birliklerse davetlilerden alkış aldı. Kutlamalarda at üzerindeki şovlar ve Türkmenistan Dans Topluluğu'nun kendilerine has gösterileri ise büyük beğeni topladı.
Bağımsızlık Bayramı dolayısıyla Türkmen lider Berdimuhamedov'a Bakanlar Kurulu üyeleri tarafından Ahal Teke atı da hediye edildi.
Çempiony ajaýyp Pereňiň milli baýramçylyklarymyzda, at çapyşyklarynda ajaýyp bedewimiziň dyzy kuwwatlanyp, ýüzüne baýraklar sylynsyn.